Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir haftadır görüşmüyoruz sizlerle. Umarım iyisinizdir ve umuyorum 2 haftadır yaptığımız dersleri düzgün bir şekilde tekrar ediyorsunuzdur. Bu hafta neler yapacağız arkadaşlar? Bu hafta birazcık derecelere bakacağız ve sandalye kullanımındaki detayları inceleyeceğiz. Çünkü bizim sandalye kullanımımız her şeyden önemli. Biliyorum siz sandalyeye benden daha hakimsiniz. Ancak bir jüri üyesi olarak nelerin daha detaylı olduğu, nelere dikkat ettiğimiz, nelerin puan kırıldığı, nelerin ekstra artı puan getirdiği ile ilgili bilgilerden biraz bahsedeceğim bu dersimizde sizlere. Derecelerden bahsedeceğim, birazcık yönlerimizden bahsedeceğim, neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Ama öncelikle sizden istediğim birkaç idman var. Bunu şu an yapamıyor olabilirsiniz. Ev tabii ki müsait değildir. Ben de burada size gösteremeyeceğim. O yüzden anlatarak ifade edeceğim kendime. Ama markete gittiğinizde, işte bakkala gittiğinizde, bulduğunuz sokakta, her fırsatta, bahçeniz varsa bahçeye çıktığınızda ya da apartmanınızda uzun bir koridora sahipseniz, apartmana çıktığınızda, herhangi bir fırsat bulduğunuzda, uzun bir yol bulduğunuzda bunu denemenizi istiyorum hepinizden. Sandalyeyi sadece bir tek hamleyle, yani bir tek vuruşunuzla ne kadar götürebildiğiniz çok önemli bizim için. İlerleyen zamanlarda sizlerle birebir dersler yapmaya başladığımızda, reel derslerimize geçtiğimizde sizinle bu idmanları yapıyor olacağız. Bir sahada, bir potadan diğer potaya kadar tek hamlenizde gidebiliyor olmanızı bekleyeceğim hepinizden. Bunlara çalışıyor olacağız. Çünkü kol kuvvetiniz ve sandalye üzerindeki hakimiyetiniz bizim için çok önemli. Bunu yaparken de dediğim gibi tek bir vuruş isteyeceğim. Bu vuruş yaparken vücudunuzun yönüyle kendinizi olabildiğince aşağıda tutarak vücudunuzla ileriye gitmenizi isteyeceğim. Gidebildiğiniz kadar gidip durmanıza az kaldığında, yavaşladığında vücudunuzla sandalyenize yön vererek şu şekilde olabildiğince ileriye atarak kendinizi, gidişinizi sürdürmenizi isteyeceğim. O yüzden şimdi bulabildiğiniz fırsatlarda, önünüzde yol olduğu zamanlarda, hani bir koridor elde ettiğiniz fırsatlarda bunu denemenizi istiyorum sizden. Onun dışında provalarımızda zaten deniyor olacağız birlikte. Ancak bizim için çok önemli. Bunu geriye giderken de yapacağız. Yani tek vuruşta ne kadar geriye gidebiliyorum? Tek vuruşta ne kadar geriye gidebiliyorum ve gittiğimde durmaya az kaldığında yine vücut hamlemle, sandalyemi yönlendirmelerimle birlikte biraz daha ne kadar uzatabilirim? Bu çalışmaları nasıl yapacağız sizinle?
Koridorunuzda tek vuruşta gittiğiniz noktayı sabitleyip işaretleyeceğiz. Arkasından tekrar gideceksiniz, tekrar gideceksiniz. Belki bir günde 40 kere gideceksiniz aynı yolu ve başladıktan 40 tekrardan sonra nereye geldiniz? 50 tekrardan sonra nereye geldiniz? Bunları ölçüyor olacağız. Ya da bir hafta her gün 40 tekrar yaptıktan sonra bir haftanın sonunda ne kadar uzanabiliyor olduğunuz. O yüzden bu aslında size çalışın diye verdiğim ödevleri her gün tekrarlıyor olmanız lazım. En kötü ihtimalle 2 günde bir tekrarlıyor olmanız lazım. Çünkü biz sizden ciddi bir ilerleme bekliyor olacağız. Bunu başarabileceğinize inanıyorum. Çünkü hepiniz evde eminim benim evde sıkıldığım kadar sıkılıyorsunuzdur ve hareket etmek istiyorsunuzdur. Bu size güzel bir yöntem sağlıyor. Hem spor yapmış olacağız, hem dans ediyor olacağız, hem eğleneceğiz. Bunu yaparken müzik de açabilirsiniz. Arkadan böyle keyifli, sevdiğiniz bir müzikle bunu tekrarlıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi önce tek vuruşta öne ne kadar süre gidiyoruz, sonra tek vuruşta arkaya ne kadar süre gidiyoruz ve durmaya az kaldığımız zamanlarda vücudumuzla bu süreyi ne kadar zorlayarak uzatabiliyoruz. Bunu uzatırken vücut yönünüz ne tarafa doğru olmalı, vücudunuzu ne kadar öne attığınızda süreci ne kadar ilerletebiliyorsunuz. Bunların hepsini sizler deneyerek öğreneceksiniz. Çünkü hepinizin fiziki durumları farklı, engel durumları farklı, hepinizin eğilme oranları farklı, uzanma oranları farklı. O nedenle bunları bireysel olarak işlememiz gerekiyor. Ve bana geldiğinizde bunları biliyor olarak geleceksiniz. Reel derslerimize başladığınızda, yüz yüze derslerimize başladığımızda diyeceksiniz ki hocam ben bu hareketi yaptığımda daha ileriye gidebiliyorum. Bu nedenle bu hareketi bu şekilde yapıyorum. Hocam ben bu kadar uzanabiliyorum. Bu şekilde çalışmalarımız bize güzel doneler getirecek. O yüzden şimdiden bulduğunuz her fırsatta, bulduğunuz her yolda, bulduğunuz her koridorda bunu denemenizi istiyorum sizden. Ve şimdi biraz da açılara bakalım. Evet, en önce 45 derecelik açıyla başlayacağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Eğer sağ tarafa döneceksem sandalyemin en ulaşabildiğim ön noktasından tutacağım. Diğer elim de tam 90'ında kalacak sandalyemin ve kendimi sağda 45 derecelik açıya kadar çekeceğim. Ne yaptım? Bu sefer sol en öne geldi. Sağ elim 90'da kaldı. O benim 45 derecelik açım. Yani 45'lerde dur dediğim zaman sizden istediğim şu açı. Aynısını yine burada sol tarafa doğru yapacağım. Elim bana açıyı zaten veriyor olacak. Çünkü bir elim 90'da, bir elim de en ön noktada duruyor olacak. Ve kendimi çevirdiğimde sadece elimi değiştirmezsem 45 dereceye kadar gidebiliyor olacağım. Aynısını yine sağ tarafa doğru yapıyorum. Elim 90'da. Kendimi 45'e aldım. Karşıdayım.
45'e aldım. Karşıdayım. Yine aynı şekilde 45'e aldım. Karşıdayım. Bu arada bizim birimimizde, engelli yaşam alanımızda kedimiz var. <laughs> Şu an artık içeriye girmek istiyor. O yüzden onun sesini de duyuyorsunuz. 45 dereceleri anladığımızı varsayıyorum. Ve sizlerin de şu anda tekrar ediyor olduğunuzu düşünüyorum. Umarım beni yanıltmıyorsunuzdur. 45 dereceler bunlar. Şimdi 90 dereceye bakalım. 90 derecelik açıda aslında yine benzer bir el kullanıyor olacağız. Ne yapacağız? Bu elimiz en öndeyken diğer elimiz de en arkada olacak. Çünkü artık 90 derece istiyoruz. Ve kaldık. 90 dereceye dönüşümüzü sağladı. Bir elimiz en önde, bir elimiz arkada kaldı. Ve tekrar 90'a döndük. Ve tekrar 90'a döndük. Ve tekrar 90'a döndük. İlk dersimizde ne demiştik? Her dönüşümüzde, her açı dönüşümüzde kafamız daima seyircide. Yani gözlerim sizlerde. Sizlerin de gözleri bende olsun. Ve 90 ve 90. Diğer tarafa yapıyorum. Ellerim yine biri tam önde, biri arkada. Ve 90 ve 90 ve 90 ve 90. Sizlerden 90 derecelik açıda durmanızı istediğimde tam olarak bunu istiyor olacağım. Az önce 45 dereceyi de görmüştük. Şimdi 90'ı gördük. O zaman sıra nerede? 180 derecede. 180 derecedeyiz şimdi de. 180 dereceyi yaparken farklı bir teknik uygulayacağız. Elimizi yine çift taraftan sonuna kadar tutacağız ama 180 derece bizim için yeterli olmayacak. O yüzden şuradan başlıyorum ben. Elimi sonuna kadar tuttum ama sol elimi stabil tutacağım. Dönüşümü 90 dereceyi tamamladıktan sonra diğer elimle dönüşüme devam edeceğim 180 derece için. Kafam yine sizlerde ve durdum. Yani tekerleğimin bir süre bensiz gitmesine izin veriyorum. Ve durdum. Ve durdum. Ve durdum. Ve durdum. Evet, 180 derece açımız da bu. Aslında bunu ilerleyen zamanlarda 360 derece dönüşlerimizi yaptıktan sonra hızlı dönüşlerde birden 180'de duracağız. Hızlı dönüşlerde birden 90'da duracağız. Ya da hızlı dönerken birden 45'te duracağız. Bunlar da işin içerisine girecek. Fakat biz iyice hızlandığımızda. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş temkinli ve temiz adımlarla ilerliyoruz. Tekrar 180 dereceyi görelim. Ne yapmıştık? Elimiz önde, diğer elimiz arkada başladık. Dönüşe başladığımızda bir süre tekerleğin boşta gitmesini sağlıyoruz ama elimizin açısını değiştirmiyoruz. Çünkü sandalyenin tekerleğini tutuşumuz bizim postürümüz için çok önemli. Dağınık bir tutuş ya da nerede olduğu belli olmayan bir tutuş bizim görüntümüzü de Postürümüzü de vücut tutuşumuzu, duruşumuzu da etkiliyor. O nedenle daima ellerimizi daha net ve temiz kullanmamız önemli. Daha sonradan geçen derste gördüğümüz omuz hareketlerini de buna ekleyip farklı kombinasyonlar, farklı figürler ekleyebileceğiz. Sandalyeyi tutarken bile aslında dans ediyor olacağız. Sadece dönüyorken ve sadece gidiyorken de dans ediyor olacağız. Neleri gördük? 45'leri gördük, 90'ları gördük, 180'i gördük. 180'i tekrarlayıp 360'a geçeceğiz ondan sonra. Evet, 180 de buydu. 360 dönüşlerde iki tekniğimiz var arkadaşlar. Bir tanesi iki tekerleğimizin aynı anda çevirerek yaptığımız dönüş. Diğeri tekerleğimizin birinin sabit olduğu pergel dediğimiz, sadece diğer tek tekerleğimizi hareket ettirdiğimiz ve kendimizi stopladığımız dönüş. İki dönüşü de kullanabiliriz. Amacımız başladığımız noktada dönüşümüzü bitirmek. Ben bunu şimdi step step yapıyorum ama ilerleyen zamanlarda siz buna iyice alıştığınızda, vücudunuz dönüşlere iyice alıştığında tek hamlede dönüyor olacağız. Fakat bunu ilerleyen derslerde işliyor olacağız. Daha reel, gerçek yüz yüze olduğumuz derslerde daha da hızlandıracağız. Çünkü o zaman sandalye hakimiyetinizi ya da vücut ivmelerinizi daha iyi biliyor olacağım ben. Şu an sizleri göremediğim için zorlamak istemiyorum çok fazla. Ama videolarınızda da derslerimize yön verebilirsiniz. Gerçekten ekibin tamamı hızlanabiliyorsa bir tık daha hızlı hareketlere geçebiliriz. O yüzden videolarınızı bekliyor olacağım. Biraz da pergel dönüşten detaylı olarak bahsedelim arkadaşlar. 360 derecede pergel dönüş demiştik size. Bir ayağımızı, yani bir tekerleğimizi sabitlediğimiz, diğer tekerleğimize dönüşü sağladığımız dönüşümüzdü bu. Bu dönüşü çeşitli süslemelerle, el kol süslemeleriyle süsleyeceğiz ilerleyen zamanlarda. Fakat bizim için önemli olan detay, tek tekerleğimizi yerden hiç kaldırmadan diğer tekerleğimizle kendi eksenimize dönüşümüzü sağlamak. 90 dereceden tutuyorum tekerleğimi, sol tekerleğimi ve sağ tekerleğimle kendi eksenimden dönüş yapıyorum. Ve her dönüşte olduğu gibi önceliğim kafa dönüşü. Dönüş yaparken kafa dönüşünü sabitliyorum. Aynı şekilde sağ taraftan döneceğim. Yine 90 dereceden tekerleğimi sabitledim ve kendi eksenim etrafında dönmeye başlıyorum. Sol tekerleğimle ve kafamı tekrar sabitlediğim şekilde geldim. İlerleyen zamanlarda ne yapacağız? Çok sevdiğim bir el tekerlek kombinasyonudur bu. Dönüş yaparken elimizi kullanmak. Gövdemizle birlikte, omzumuzla birlikte dönüşlerimizi sağlayacağız. Daha keyifli ve görsel bir şölen sunacak bu bize. Aslında hareketler çok basit. Üzerine süslemeler uygulayacağız sizle birlikte. Aslında günlük hayatınızda kullandığınız figürler, normal bir dönüşünüz, sıradan bir hareketiniz süslemelere girecek. Mesela az önce dersin başında uzanmalar, gitmeler, tek hamlede gitmeler demiştik. Mesela tek hamlede giderken şunu da deneyebilirsiniz. Aklıma gelmişken onu da eklemek istiyorum. Öne doğru gittiğiniz noktada uzanıp olabildiğince Açılıp gidişinizi belki ivmelendirebilirsiniz. Belki biraz daha görsel bir şenlik katmış olabilirsiniz. Bunları deneyebiliriz birlikte. Pergel dönüşte kendi kafanızdan uyarladığınız farklı alternatiflerle deneyebilirsiniz. Her birey farklı bir yaratıcılık demek ve hepinizin yaratıcılığını görmek istiyorum bu süreçte. Pergel dönüşümüz bu şekilde. Normal dönüşümüzde sizin günlük hayatınızda çok sık kullandığınız çift tekerleğinizi birlikte hareket ettirdiğiniz normal rutin dönüşümüz. Olabildiğince kafa dönüşümüzü sabit kılıp iki tekerleğimizi aynı anda hareket ettirdiğimiz dönüşümüz. Dediğim gibi benim sandalyem şu anda çok aktif sandalye değil. Spor sandalyesiyle, dans sandalyesiyle daha rahat yapacaksınızdır bu hareketleri. Çoğunuz basketbol sporcususunuz, dans sporcususunuz. Bunları yapan sporcularımız var zaten aramızda. Yapmayan sporcularımız da merak etmesinler. Hepsinin birer dans sandalyesi olacak bu sürecin içerisinde. Birlikte daha aktif dans edebileceğiz. Ama yine de elimizde imkanlar neye el veriyorsa onlarla birlikte bu hareketleri deneyeceğiz. Ne yaptık bugün arkadaşlar? 45'leri anladık. 90'ları, 180 dereceleri ve 360 derece dönüşlerimizi çalıştık. 360 derece dönüşlerde pergel dönüşümüzü ve normal çift teker dönüşümüzü gördük. Uzun mesafede gidişlerimizi gördük. Sizden ne bekliyorum? Özellikle bunlar bizim için çok önemli. Yarışmalar için de çok önemli, şovlar için de çok önemli. Sizden bu haftaki çalışmalarınızda özellikle 45 dönüşleri 8 tekrar şeklinde yapmanızı bekliyor olacağım. 90 dönüşlerinizi, 180 ve 360 dönüşlerinizi 4'er 8'er tekrar yapıyor olmanızı bekleyeceğim. Ve son olarak arkadaşlar bugün gidişlerdeki stoplamalarımız, durmalarımızdan bahsedeceğiz. Derecelerle ilgili ödevlerinizi anladığınızı düşünüyorum ve bunları yapacağınıza inanıyorum. Tekrar dersin başına dönmek istiyorum. Başında gidişlerinizde kendi kendinize durmaları çalışmıştık biliyorsunuz. Kendiniz durana kadar gitmenizle çalışmıştık. Çünkü bir vuruşta ne kadar mesafe gidebildiğinizi, nerede durabildiğinizi hesaplamıştık. Şimdi hızlı başlayıp ani durmalarınıza geleceğim. Birkaç vuruş yaptınız, 2 vuruş ya da 3 vuruşla hızlı mesafede, kısa mesafede hızlı bir duruş yapmak istiyoruz. Bunu yaparken ivme kazanabilmek için benim yerim çok müsait olmadığı için size ivme kazanmış şekilde hareketi gösteremeyeceğim ne yazık ki. O yüzden ivme kazandığınızı varsayıyorum. İvme kazanmak için gidişinizi yaptınız. Vücudunuz önde çünkü gidişinizi sert bir şekilde yaptınız. Ve toplamak istediğiniz noktada kendi vücudunuzu arkaya verip ellerinizi ön planda tutup kendi vücudunuzu arkaya verdiğiniz yerde kendi duruşunuzu sağlayacaksınız. Yani ivmemi verdim, gittim ve durdum. Dururken ellerim önde, vücudum arkada, kendimi stopladım. Vücut ağırlığımı arkaya verdiğim için, tekerleklerimi de önden tuttuğum için ani bir fren yapmış oldum.
Ve bunu geri giderken de yapacağım. Fakat geri giderken vücut duruşum farklı olacak. Ne yapacağım? Geri giderken önde olduğumu varsayıyorum. Önden geriye gittim ve durdururken vücudum bu sefer önde duracak. Ellerim arkada durduracağım tekerleğimi. Çünkü gidiş yönümün tersine vücut ivmemi alırsam hızımı yavaşlatırım ve elimle de tekerleğimi frenlediğim zaman durmuş olurum. Buradan da gösterelim. Hızlı bir şekilde ivmemi aldım. Gidiyorum. Kendimi durdurmak istediğim noktada ellerim önde, vücudum arkada, kendimi stopladım. Arkasından geriye gittiğimi varsayıyorum. Geriye giderken kendimi stoplamak istediğim noktada vücudum önde, ellerim arkada, yine kendimi stopluyorum. Durdurma hamlemi de bu şekilde yapıyorum. Bunları da yine dışarıda yapabilirsiniz. Dışarıda deneyebileceğiniz hareketler. Evinizde koridorunuz ya da bir iç bahçeniz ya da siteniz, bahçeniz var ise oralarda deneyebilirsiniz. Ama lütfen dışarıda hiç kimse yokken deneyin. Çünkü sağlığınız bizim için çok önemli. Ve kalabalığa çıkmanızı istemiyoruz. O nedenle sakin, sessiz, bakkala giderken, markete giderken birkaç kere denemeniz yeterli olacaktır. Benim için siz vücut ivmenizi ve vücut oranınızı, kendinizi stoplama oranınızı tespit edebilirseniz birlikte yaptığımız çalışmalarda zaten bunun üzerine sıkıca duracağız. Çünkü bu durmalarınız özellikle yarışmalarda çok çok önemli. Ya da küçük sahne şovlarında, yani sahnelerimizin küçük olduğu şovlarda hızlı gidip ani durmalarımız gereken yerlerde kullanacağımız önemli ve görsel şölen sunan güzel hareketlerden. O yüzden buna da çalışmanızı istiyorum. Bu haftaki ödevleriniz birazcık yoğun ve bol tekrarlı. Bol bol tekrar edin ve kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.